Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Motora kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber Yamaha N Max'i inceleyeceğiz. Sınavdaki sorular nelerdir? Ne tarz cevaplar vermemiz gerekir? Gelin hep beraber motorun başında bunları bir inceleyelim. Evet, N Max'imiz yüz elli beş C C. Şöyle eğer unutan olursa her iki tarafta da kuyruk kısmında N Max yazısının altında C C'si bulunuyor. Sınavda kopya çekebilirsiniz. Şöyle baktığım zaman selenin altında şöyle ön tarafa doğru kalıyor selede motorun aküsü bulunuyor. Şöyle ön tarafta da şu haznenin altında yakıt deposu, şuradan da motora yakıt ekliyoruz. Motorun şöyle panellerine geldiğimiz zaman sağ tarafta ön freni, yine sağ tarafta gazı ve sol tarafta da arka frenin bulunuyor. Şurada hemen kutularda da şu kutumuz arka fren hidrolik merkezi, hidrolik sıvısı var içerisinde. Sağ tarafta da ön frenin hidrolik merkezi bulunuyor. Ön fren hidrolik sıvısı var içerisinde. Şöyle motosikletin sağ tarafına geçtiğimiz zaman hemen şu egzoz kısmının orada şu mazgallı yapıyla egzoz kısmının arasına baktığınızda bakın burada bir kapak var. Buradan motosiklete yağ ekliyorum. Ya yine o kapağı çıkardığımda beraberinde bir çubukla geliyor. Çubuğun üzerinden de yağ seviyesini kontrol ediyorum. Şuradaki mazgallı yapıya geldiğimde bu motor su soğutmalı bir motor. Bu da radyatörü, yani motorun sıvı soğutması, su soğutması diyebiliriz. Radyatör suyu eklemek istersem eğer motora, motorun sağ tarafından şuradaki plastik aksamı çıkardığım zaman altında bir kapak var. Oradaki kapaktan da motora su ekleyebiliyoruz. Tekerlek kontrollerine gelirsek eğer, motora binmeden önce ne yaparsın veya motor şu an sınava hazır mı gibi sorular için motosikletin tekerlek kontrollerinde bu motora şöyle ayağımla vurarak tekerleklerini her iki tekere birden bakarak kontrol ediyorum. Tek bir tekere bakarak bırakmıyorum. Ön tarafa geçtim. Ön taraftan da tekere vurarak şu an durumu iyi, sınavı çıkartır, herhangi bir problem yok gibi bir cevap verebilirim. Motorun aksamsal kısımlarını geçtik. Motorun kütük üzerindeki tuşların işlevlerine geldiğimizde şöyle sağ tarafımda bastığım marşım var. Motoru buradan çalıştırıyorum. Şöyle sol tarafa geldiğimde sağda başka bir tuş yoktu ondan başka. Sol tarafta sırasıyla en altta kornam, onun üzerinde sağ sinyal, sola sinyal, ortaya basarak sinyal kapatma. Şurada hemen far tuşum var. Aşağısı kısa, yukarısı uzun far. Otomatik kısa farda bırakıyorum motorumu.
Şöyle ana ekrana geldiğimizde sol tarafta yakıt göstergesi, ne kadar yakıt kalmış diye sorarsa eğer komisyon, bitmek üzere, yarıdan aşağıda iki tırnak kalmış gibi bir cevap verebiliriz. Üzerinde saat göstergesi var en üstte. Ortada hız, en aşağıda da toplam yapmış olduğu kilometre değeri var motosikletin. Şöyle sağ tarafa baktığımızda da ortalama yakıt tüketimini gösteren bir bar var. Şöyle sol tarafa geldiğimde hemen burada bir A B S göstergesi beni karşılıyor. Tam şu an görünmüyor galiba ama yukarısında bir motor arıza göstergem var. Şu an yanan göstergem sol sinyal göstergesi. Hemen diğeri sağ sinyal göstergesi. Onun aşağısında sağ sinyal göstergesinin aşağısında uzun far göstergem var ve uzun farın aşağısında da hararet göstergem bulunuyor. Son olarak motoru bir orta sehpaya al şeklinde bir şey söyleyebilirler. Bu durumda da motorumuzu orta sehpaya alıyoruz.